Bir önceki dersimizde if else yapısını görmüştük. Bu yapıyla belli bir şarta göre programımızı yönlendirebiliyorduk. Şartımız doğruysa buradaki bloğun içerisindeki kodlarımızı çalıştırıyorduk. Eğer şartımız yanlış ise else bloğun içerisindeki kodları çalıştırma imkanımız vardı. Ancak burada if'te tek bir şart söz konusu. Bunun içerisinde birden fazla if yapısı oluşturabiliyoruz. Ancak biz aynı if bloğu içerisinde değil de bu şartı sağlamıyorsa başka bir şart nasıl yazarız? Şimdi bunu göreceğiz. Bir önceki kodlarımızı yorum satırı haline getiriyorum. Ve burada iki tane byte tipinde değişken tanımlayacağım. X, buna 10 değerini atıyorum. Virgül y eşittir de 20 değerini atıyorum. İki tane değişken tanımladım. Biz aynı tipte değişkenleri bu şekilde yan yana tanımlayabiliyoruz. Ve bunların durumunu kontrol edeceğim şimdi. X ve Y'nin büyük olup olmama durumunu kontrol edelim. Bir tane if bloğu oluşturuyorum. If tab tab diyerek bloklarımızı oluşturabiliyorduk. Ve buraya diyorum ki x büyük mü y? X büyükse y'den console.writeLine içerisine x büyüktür y diyorum. Eğer x büyük y değilse şu şekilde else if diyerek başka bir şart buraya tanımlayabiliyoruz. Buna da geliyorum. Y büyük mü x? Eğer y x'ten büyükse buradaki kodlarımız çalışacak. Yine console.writeLine diyerek y büyük tür x diyorum. Eğer bu şartımız da sağlanmamış olursa o zaman else diyorum ve buradaki kodlarımız çalışacak. Eğer bunların ikisi birbirinden büyük değilse durumumuz nedir? Birbirine eşittir. Şu şekilde gelip x ile y birbirine eşittir diyorum. Şimdi projemizi çalıştırdığımızda alacağımız sonuç y büyüktür x olacak.
Y büyüktür x değerini aldık. Peki bunların değerini eşitlersem ne olur? İkisini de eşit yaptım. Yeniden programı çalıştırıyorum. Ve bu sefer aldığımız sonuç x ile y birbirine eşittir. Biz bu şekilde birden fazla şartı alt alta kontrol ettirebiliyoruz. Bunlardan bir tanesinin doğru olması durumunda bu kodlar çalışacaktır. Eğer şartlarımızın hiçbiri doğru olmazsa yine else ile burada işlem yaptırabiliyoruz. Eğer else koymaz isek if bloklarımız yine çalışacaktır. Ancak buradaki şartlardan biri gerçekleşmezse if blokları çalışmaz ve program ona göre yoluna devam eder. Else if kullanımı da bu şekilde göstermiş olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.